Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Bosna'da Mostar'dayız. Şimdi bu Mostar'ın tabi çok farklı konuşulması gereken yönleri var. Ama en önemli özelliklerinden bir tanesi bir Osmanlı şehri olarak ve bir İslam şehri olarak varlığını devam ettirmesi. Her ne kadar savaşlarda bazı kayıplara uğramış olsa da böyle bir güzelliği Mostar'da çok farklı bir biçimde hissederiz. Burası Bosna Hersek, Hersek'in ikinci büyük şehridir de. E, nüfus itibariyle de siyasi anlamda da öyle. Tarihte de Mostar'ın çok önemli özellikleri var. Yani Osmanlı özellikle bir model şehir oluşturmak istediğinde Mostar'ı bunun için gerçekten ihdas ediyor. Ve her yönüyle de biz şu anda bir miktarından geçtik. Mesela o geldiğimiz sokaklardan, caddelerden de bu kokuyu bir miktar hissetmiş olmamız lazım. En önemli sembol yapı Mostar Köprüsü. Bu köprü dört yüz yirmi yedi yıl varlığını devam ettiriyor. Yani yapıldığı zamandan. Burada kaç gündür çokça ismini duyduk. Mimar Sinan'ın talebesi olan Mimar Hayrettin Paşa'nın yapı da onun yapısı yani. Dolayısıyla Bosna'nın birçok yerinde Mimar Hayrettin Paşa'nın mührünü görürüz. Mostar Köprüsü'nde de öyle. Ve bu köprü sadece Mostar şehrinin değil, dediğimiz gibi Bosna Hersek'in de aslında bir sembolü. Böyle bir sembol neden hedef alınır ve neden yıkılmak istenir? Gerçekten üzerinde durulması gereken bir mesele. Hep birkaç gündür konuşmalarımızda bir şeyi söyledik. Yani Müslümanların bu vela ve bera akidesini çok öğrenmesi gerektiği konusunda bir bilinci yeniden uyandırmaya çalışıyoruz. Sebebi de şu, ne yazık ki bazen yaşarken belli insanlarla bu akide unutulduğu için Kimden ne zarar göreceğimizi kestiremiyoruz. Boşnaklar da burada yıllarca mesela Sırplarla ve Hırvatlarla beraber yaşadılar. Aslında bazı şeyleri fark etmiş olmaları lazımdı. Sırpların mesela bu düşünceleri şu anda yine halen varmak istedikleri şeyler ki ben ilerleyen derslerde sizinle, size onunla alakalı bazı şeyleri hatırlatacağım. Hırvatlar da yine yıllarca beraber yaşamalarına rağmen içlerinde var olan o ırkçılık, milliyetçilik bir türlü giderilmedi. Giderilmediği için de Sırplarla buradaki o mücadele biraz sükunete erince dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan üçte direkt Mostar Köprüsü hedef alınarak atışlar yapıldı. bin iki yüz küsür top atışı yapıldı oraya ki sırf o köprü yıkılsın diye. Yani bir köprüyü neden hedef alır, işte neden böyle bir düşmanca tavra girilir, aslında üzerinde durulması gereken bir mesele. Mesele sadece bir köprü meselesi değil aslında. O bir sembol, Osmanlı'nın buraya bir mührü. Osmanlı bu mührü yaparken de bir köprü kurur, kurarken sadece insanlar üzerinden yürüsün diye bir köprü kurmuyor. Aslında iki medeniyeti de birbirine bağlıyor ve aslında İslam medeniyetinin ötekiye hayat hakkı tanıdığını da o köprüyle bir yeni yönüyle inşa etmek istiyor. Dolayısıyla sembol özelliği var ve o sembol hedef alındı. Yani biz sizi istemiyoruz, burada hiçbir şekilde İslam mührüne, işte Müslümanlara, Osmanlı mührüne müsaade etmeyeceğiz. Yani gün gelecek sizin bütün varlığınızı buradan kazıyacağız. Size hiçbir şekilde bu manada hayat hakkı vermeyeceğiz diye aslında bir zihniyeti taşıdıkları için bunu yaptılar. Ve nihayetinde de zaten doksan üçteki o süreçte köprü tamamen yap-, yıkıldı ve artık yapı, yani işlemez bir hale geldi. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz, şey, iki bin dörtte de yeniden yapıldı köprü. Köprünün taşları tek tek tespit edildi. dört yüz küsür tane, dört yüz altmış küsür tane taş var. O taşlar hepsi numaralanarak tekrardan işte tespit edildi ve yeniden inşa edildi. iki bin beşte de bu köprü UNESCO Dünya Listesi'ne girdi. Dünya Mirası listesine girdi. Yani ne kadar önemli olduğunu buradan da anlayabiliriz. Dolayısıyla buradaki mücadelede böyle bir şeyin varlığını hiçbir zaman unutmayalım. Eğer bunu anlarsak biraz aslında bugün ne, nereden mücadeleyi vermemiz gerektiğini de anlamış oluruz. Dostu düşmanı tanıdıktan sonra neleri yapmamız gerektiğini de anlamış oluruz.
Bir de Osmanlı'nın özellikle buralara kadar bu mes- mesajı, mirası getirirken nasıl bir amaç ve gayeyle getirdiğini de yeniden hatırladığımızda o zaman Mostar bizim için sadece turistik bir şehir olmaktan çıkar. Yeniden bizi köklerimize buluşturacak, köklerimizle buluşturacak bir şehre dönüşmüş olur. O zaman daha farklı bir biçimde istifade etmiş oluruz bu topraklardan. Allah tekrardan bu topraklara selametler ihsan eylesin ve buralardaki bu mesajları ve bu ruhu anlayabilmeyi hepimize nasip eylesin. Gerçekten şu anda da biraz sonra tekrardan köprüyü göreceğiz. Hep her şeyiyle bize çok farklı mesajları verir yani. Burası yine Bosnalılar için de, yani buraya ziyarete gelenler için de en merkezi yerlerden bir tanesi. Ama Mostar her tarafıyla aslında tarih kokar ve her tarafında bize birçok şeyi hatırlatmış olur. Bunların hepsini hatırlamak ve anlamak hepimize nasip olsun inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.